Selam arkadaşlar. Dikdörtgen konusunu işleyeceğiz. Dikdörtgen bir tane iç açısı 90 derece olan paralel kenardır. Paralel kenar olduğu için de paralel kenarın bütün özelliklerini taşır. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. A, A, B, B. Karşılıklı köşegenler birbirine eşittir. Şunu görüyorsunuz zaten 90 derece A kare artı B karenin karekökü olur. Aynı şekilde BD köşegeni de yine A kare artı B karenin karekökü olur. Köşegenler birbirini ortalar şekildeki gibi. Paralel kenarda kendi aralarında birbirlerini ortalıyorlardı. Burada uzunluk ölçüleri aynı olduğu için hem birbirini ortalar hem de uzunlukları eşittir. Çevresi 2A artı 2B'dir. İki tane kısa kenar, iki tane uzun kenar olduğu için. Alanı da A çarpı B'dir. Kısa kenar ve uzun kenarın çarpımı. Bunu nasıl ispat edebiliriz? Şuradaki üçgenin alanı A çarpı B bölü 2. Buradaki üçgenin alanı da A çarpı B bölü 2. Bu ikisini toplarsak 2AB bölü 2'den A çarpı B gelir. Dikdörtgenin alanını verir. ABCD dikdörtgense alfa kaç derecedir diye sormuş. Şimdi bu bir dikdörtgense iç açısının ölçüsü 90 derece demiştik iç açılarının ölçülerine. 70 ise buraya ne kalır? 20. İkizkenar üçgen verilmiş bakın. 20 derece ise burası da 20 derece olur. 20 derece ise burası da 70 derece olur. Biz ne biliyorduk? Karşılıklı kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu biliyorduk değil mi? Yani şuradaki kenarla buradaki kenar birbirine eşit olur. Bu uzunlukla bu uzunluk da eşitmiş. Demek ki burayı da tarayabilirim. O zaman burada bir ADE üçgeni ikizkenar üçgen olmuş oldu. Yani buraya da 70 derece derim. 70, 70, 140. Buraya 40 derece kaldı. Demek ki alfamız 50 dereceymiş. ABCD dikdörtgen AC'nin ve BD'nin kesişimi E noktasıdır demiş. Yani köşegenler E noktasında kesişiyormuş. EB AF'ye eşit demiş. BAF 24, DCA 40 ise X kaç derecedir diye soruyor. Köşegenler kendi aralarında birbirlerine eşitti hatırlarsanız ve birbirlerini ortalardı. Demek ki bu 4 parçada birbirine eşit. Bu uzunluğu bu uzunluğa eşit verdiğine göre demek ki burası da eşit. Bakın AEF ikizkenar üçgen olmuş oldu dikkat ettiyseniz. Şimdi geldik 40 derece ise şurası da 40 derece olur ikizkenar olduğu için. Buraya 50 derece kalır. 90'ı tamamladığı için birbirini. Burası da 50 derece olur.
Burası 50 derece ise buraya 40 derece kalır. Birbirini 90'a tamamladığı için şurada. Tepe açısı 64 derece olan ikizkenar üçgen. İkizkenar olduğu için bakın buraya da x deriz. O zaman yazalım. 2x artı 40 artı 24 eşittir 180 dedik. Hemen 2x eşittir 64'ü karşıya attık arkadaşlar. 116. X buradan 80 pardon 58 gelmiş oldu. ABCD dikdörtgen DB ile AC'nin kesişimi F noktasıymış. DE EF'ye eşit diyor. Şu ikisine eşit vermiş. EC FC'ye eşit diyor. Şu ikisine eşit vermiş. Alfa kaç derecedir? Şimdi burada alfa alfa diyerek başlayabiliriz. Bakın şurada Z kuralı gördünüz mü? Z kuralı olduğu için alfa, burası da alfa olur. Şimdi Z kuralı olduğunu birbirine paralel iki doğru arasında söyleyebiliyordum. Biliyorum ki dikdörtgen de bir paralel. Demek ki iki kenarları birbirine paralel. Kenarları birbirine paralelse burada Z kuralı yapabilirim. Yani burası alfa ise buraya alfa diyebilirim. İkizkenar üçgen olduğu için buraya da alfa derim. Bununla bunun toplamı bir dış açıyı vereceği için iki iç açının ölçüsü bir dış açı. Şuraya 2 alfa derim. 2 alfa ise burası da 2 alfa olur. Öyle değil mi? Tamam, devam ediyorum bakın. Bir de ne biliyordum? Köşegenler birbirine ortalar ve birbirine eşittir. Bunu da biliyordum. Buradan ikizkenar üçgen çıkmaz mı? DFC üçgenine bakın. İkizkenar üçgen. Demek ki burası da nedir? Alfa derecedir. O zaman ne oldu arkadaşlar? 2 alfa artı 2 alfa artı alfanın toplamı 180 derece. Bunu EFC üçgeninden yazdım. 5 tane alfa eşittir 180. 5'e böldüm. Alfa eşittir 36 gelmiş oldu. Şimdi dikdörtgende sabit olmayan bir K noktası mevcut. Bu K noktası içeride ya da dışarıda olabilir. Her iki durumda da KD'nin karesi artı KB'nin karesi eşittir KA'nın karesi artı KC'nin karesi yazabiliriz. Yani şuraya A, şuraya B, şuraya C, şuraya D dersem A'nın karesi artı C'nin karesi eşittir B'nin karesi artı D'nin karesi yapabiliriz. Bu K noktasını gençler şurada K noktası içerideymiş, dışarıya taşımışlar bu şekilde. Yine aynı şekilde o zaman şuraya A, şuraya B, C, D dersem A'nın karesi artı C'nin karesi eşittir B'nin karesi artı D'nin karesi olur. Yani bu K noktası hareketli bir K noktası.
Şekilde gördüğünüz doğru parçalarının kareleri toplamı birbirine eşittir. ABCD dikdörtgen demiş. KD'yi 2 cm vermiş şurası. KC'yi 4 cm vermiş. KB'yi 5 cm vermiş. X'i soruyor. Hemen bakın buradaki sabit olmayan K noktası dikdörtgenin içinde. O zaman şunu yazabilirim. X kare artı 4'ün karesi eşittir. 2'nin karesi artı 5'in karesi. X kare artı 16 eşittir. 4 artı 25 yaptık. 13 oldu x kare. O zaman x eşittir kök 13 olmuş olur. ABCD dikdörtgen AE eşittir DB'ye verilmiş. Ne demek bu? AE, şunu tarayayım. DB'ye eşitmiş. Şimdi DB'ye eşit olan başka bir şey daha var. Nedir o? Diğer köşegen, yani AC. O zaman bakın verilen iki tane uzunluğun yani BD ve EA'nın birbiriyle alakası yok. Ben ne yaptım? BD'ye eşit olan diğer köşegeni çizip orada bir tane ikizkenar üçgen oluşturmaya çalıştım. Ki oluştu da gördüğünüz gibi. Yani şurada ACE üçgeni ikizkenar üçgendir. Onun üzerinden yola çıkacağız. Devam ediyorum. 20 ise şuraya 20 yazabilirim. Öyle değil mi? 80 ise buraya 80 yazabilirim. Evet. Bir de ne biliyordum ben? Şunu bu kesiştikleri nokta buraya K noktası diyelim. KD ile KC birbirine eşit değil miydi? Hani bu köşegenler birbirini ortalıyorlardı ve kendi aralarında birbirine eşitti. O zaman KD ile KC birbirine eşit. Yani ben buraya da 20 derece yazabilirim. Burası 80 olduğunu az önce ifade etmiştim. O zaman x'e ne kalır arkadaşlar? 60 derece kalmış olur. ABCD dörtgeninde DE açıortay verilmiş. DE gördüğünüz gibi açıortay. Şekilde verilenlere göre çevre ABCD kaçtır diye sormuş. Şunu göremiyorsunuz. Şuranın 90 derece olduğunu biliyoruz. Değil mi? Bu açıortaysa demek ki buraya 45-45 yazabiliriz. 90-45 ise o zaman buraya 45 derece yazabiliriz. 90-45 ise o zaman buraya 45 derece yazabiliriz. Burası da 90. O zaman buraya da 45 kaldı. 45-45 90 üçgeninde neydi arkadaşlar? Hatırlayalım hemen. 90, burası 45, şurası da 45 ise şuraya A, buraya A, buraya A kök 2 diyordum. Demek ki 3 kök 2 ise hipotenüs, buralara 3, 3 yazabilir miyim? Tamam. Burası 5. Gördüğünüz gibi BC doğrusu, doğru parçası. O zaman burası da 5. 45, 45 olduğu için o zaman burası da 5. AB 8 olduğundan o zaman DC de 8 olur. Çevresi ne olur? 2 tane 8 artı 5 yazarım.
13 oldu burası. 2 çarpı 13 26 santimetre uzunluğunda olmuş oldu çevresi. Sıradaki sorumuz ABCD dikdörtgen verilmiş. Verilenlere göre x kaç derecedir diye sordu. Şuraya 90 yaptık arkadaşlar. Bu ikisini birbirine eşit vermiş. Buradan ne anlarım? Burada bir tane ikizkenar üçgen var. Yani burasıyla burası birbirine eşittir. O zaman ne oldu? Bakın şuraya A, şuraya A, şuraya da A dersem 3 tane A artı 90 derecenin toplamı 180 olur. Şurada bakın ADB üçgeninde. O zaman 3 tane A eşittir 90 derece oldu. A'mız 30 derece oldu. Demek ki şurası 30. Burası da 30. Burası da 30. 30, 60, 90 üçgeni çıktı. Tamam. 30, 60, 90 üçgeni ise burası 15 ise gençler burası da 15 olmalı. Hemen yazalım şuraya 15. 60'ın karşısı 15 ise 30'un karşısı nedir? Hemen A kök 3'ü 15'e eşitledik. A eşittir 5 kök 3 mü gelir? 15 bölü kök 3. Bakın şuradan çekelim. A eşittir 15 bölü kök 3 olur. 6 kök 3 ile çarptık payda rasyonel olsun diye. 15 kök 3 bölü 3. A eşittir 5 kök 3. Yani 30'un karşısı 5 kök 3 oldu. Tamam, devam ediyorum. Burası 30 ise şuraya da 60 yazabilir miyim? 60'ın karşısı 5 kök 3 ise 30'un karşısı ne olur? 5 olmuş olur. X'i soruyordu bize zaten, 5 yazdık. ABCD dikdörtgen x kaçtır diye sormuş uzunluk olarak. Şimdi bakın burada dikdörtgenler konusunda Öklit formüllerini çok fazla kullanacağız. Öklit formülleri neydi? Hemen hatırlayalım. Şuraya 90 derece yazdık. İndirdik şunu. Buraya H, buraya P, K dersem 3 tane formülü vardı hatırlarsanız. Şuraya da AB dedim. Bunlardan bir tanesi H kare eşittir P çarpı K. Bu birinci formülümüzdü. İkinci formülümüz A'nın karesi eşittir P çarpı P artı K. Bir de diğeri aynı şekilde diğer taraftan bakıyoruz. B'nin karesi eşittir K çarpı P artı K. Bunlar bizim özelliklerimizde, Öklit formüllerimizde. Bunları da burada sık sık kullanacağız. Hemen bakın şunun devamını indirdim. 90. Ne olmuş oldu? 90'dan 90 inmiş oldu. Hemen 1 ise buraya 1 yazdık. 9 ise buraya 9 yazdık. Şimdi ben buraya h dersem Öklit formüllerinden h kare eşittir 1 çarpı 9, yani h kare eşittir 9, h eşittir 3 bulurum. Yani şu uzunluk 3'müş. 7 ise burası da 7 olmalı. O zaman x'e ne kalır? 4 kalmış olur. Öklit formüllerini bilmeniz gerek bu konu için. ABCD dikdörtgeninde DF2 x verilmiş, 2 kök 6 verilmiş. X kaçtır diye sormuş. Bakın yine aynı. Şunu uzattık.
2 ise burası da 2, x ise burası da x. Burada ECB üçgeninde Öklit formülü yazabiliriz. Hemen yazalım. 2 kök 6'nın karesi eşittir x çarpı x artı 2. 2 kök 6'nın karesi eşittir x çarpı x artı 2. Burası 24 oldu. X çarpı x artı 2. X'ten 2 fazla olan sayıyla çarpımı 24'müş. X'i buradan 4 buluruz ya da ikinci dereceden denklemlerden x'i gayet kolay 4 bulabilirsiniz. ABCD dikdörtgen verilmiş. FBKE kare verilmiş. AC'nin köşegen olduğunu söylemiş. CK 3'tür diyor. AF 6'ymış. Buna göre FB kaçtır? Burası 90 derece. Bize bunu soruyor. X, FB. Hemen buraya da X yazdık. Bu bir kare olduğu için buralara da X yazdık. Tamam. Şimdi bu dikdörtgende bir de benzerlikleri de çok kullanacağız. Üçgende benzerlik olayını. Şuraya A dersem, buraya B dersem burası 90 olduğu için A artı B toplamı 90. 90 var, B var. O zaman buraya ne kalır? A. Burası da 90. O zaman burası da 90. 90 var, A var. O zaman buraya ne kalır? B. Şimdi AFE üçgeni ile hangisi? ECK üçgeni birbirine benzerdir arkadaşlar. O zaman diyorum ki A'nın karşısında X var, A'nın karşısında 3 var. Eşittir. B'nin karşısında 6 var, B'nin karşısında X var. Hemen içler dışlar çarpımı x kare eşittir 18, x eşittir 3 kök 2. Zaten x'i sormuş. Dönen soru. ABCD dikdörtgen verilmiş. AE doğru parçası BD'ye eşitmiş. BD'ye AE eşitmiş. Bakın bu verilen iki doğru parçasının birbiriyle alakası yok. O yüzden BD'nin yerine BD'ye eşit olan diğer doğru parçasını çizdik. AC doğru parçasını. O zaman ne olur? Bu buna eşit olur. Şurası 18 derece. Tamam. Şimdi ne biliyoruz biz gençler? Köşegenler birbirini ortalar ve birbirine eşittir. O zaman 32 ise şurası da 32 derece olur. Toplamı 50. Tepe açısı 50 derece olan ikizkenar üçgen. Şekilde görüldüğü gibi. O zaman buraya 65, şuraya 65 yazabiliriz. Alfa eşittir 65 olur.
ABCD dikdörtgen AC ile BD'nin kesişimi F noktasıymış. X kaçtır diye sormuş. Bakın buraya AA, buraya 2A diyebilirim. Benzerlik yapabiliriz değil mi burada kelebekten? Ne biliyoruz? Köşegenler birbirini ortalar. 12 ise burası 12. O zaman burası da 12. O zaman AF de 12. Buraya 12 eksi x diyebiliriz. Şimdi şuradaki kelebekten benzerlik yapalım. A'nın 2A'ya oranı eşittir 12 eksi x'in x artı 12 oranı. Hemen A'lar birbirini götürür. İçler dışlar yaparız. X artı 12 eşittir 24 eksi 2x. 3x eşittir 12. X eşittir 4. X'in uzunluğunu 4 bulmuş oluruz. Şimdi bu videoda sadece dikdörtgenin uzunluk ve açısıyla alakalı örnekleri çözdük. Bir de alan ve çevresi var. Bunun için de diğer videoya hadi bakalım.